Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventures oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu ben hiç oynamamıştım. Küçüklüğümden beri hiç oynamadım. En sonunda denedim, bayağı bir güzelmiş. Oynadım birkaç tane. Arkadaşlar kartopu olan kardeşim, ben de şapkalı kral tacı olan kaplumbağa şey takan benim. Şimdi arkadaşlar oyundaki görmüş olduğunuz gibi oyun sadece şey, birkaç tane yöntem var. Zıplayıp vuruyorsun. Aynı Super Mario gibi bu da. Ve hazırsanız başlayalım. Miraç başla bakayım.
Tamam.
Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Şu anda online oynuyoruz. Bunu 4 kişilik online oynayabilirsiniz. Böyle. Bir de bunun modu var. Modunu size göstereceğim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim karakter bu. Arkadaşlar buradan kıyafet alıyorsunuz. Burada da görmüş olduğunuz gibi burada şey var, paralı şeyler var. Bunu almanız için parayla ödemeniz lazım. Onu yapmaya çalıştım ama olmadı. Burada da görmüş olduğunuz gibi reklam izleyerek para veya akçe bulucu veya 6 can yapabilirsiniz. Ben 6 can yapmıştım zaten. Bir de bu oyunun özel çıkartmaları var. Gizli çıkartmaları yani. İşte görmüş olduğunuz gibi ben de bu kaç tane şunlardan var.
Ya.
Evet Miraç.
Köyde Bu.
Ne? Kaplumbağa köyü. Arkadaşlar şunu görüyorsanız kaplumbağa köyü var. Şu an kardeşim istek attı değil mi? Heh.
Bu. Bu. <laughs>
Görmüş olduğunuz gibi. Ama ben şunu ve Kapitelus'u almayı düşünüyorum. Ama alamıyorum. Çünkü biraz para ihtiyacımız var. Arkadaşlar kaplumbağa köyüne gitmeyi düşünüyoruz. Şimdi. Normalde arkadaşlar bunu eski sürüm oyunu. Böyle emoji falan koymuş eser yokmuş hiç. Normal süper iyi oyunuymuş. Arkadaşlar zaten ilk başlar başlamaz göreceksiniz. Durduracağım şurada. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bu ya kabuğa kabuğa.
Arkadaşlar burada bir kaplumbağa.
Evet.
Arkadaşlar böyle şöyle bir yöntem var. Duvara böyle yapa yapa çıkmanız lazım. Çünkü burada bakın görmüş olduğunuz gibi özel bir çıkartma var. Onu almaya çalışacağız. Evet arkadaşlar şu anda aldık. Bir de arkadaşlar galiba kafamdaki şey gitmiş.
Hocam bak böyle evet al.
Ama olsun.
Tamam.
Arkadaşlar burada da gireceğiniz şeyleri anlatıyor. Bakın. Size bir şey göstereceğim.
Hocam
Buraya B'ye bastığınız zaman bu açılıyor. Haberiniz olsun. İlk başta böyle yapıyor.
Bakın gel, böyle bir şey gördünüz mü? Mor bir tane. Hemen vuracaksınız. Ben vurdum çünkü şimdi.
Yapalım.
Şimdiden burayı da aldım. Arkadaşlar bunun bazı gizemleri de var. Çok çok iyi hem de. Çünkü ben bunun gizemini buldum. Çünkü arkadaşlar Backrooms diye bir oyun mantık varmış. Backrooms'u bilen kişilere söylüyorum bunu. O Backrooms'ta başladığımız ilk yerde. Aha, 17 tane almanız lazım arkadaşlar. Bu kraliçe. Arkadaşlar bunlar vura vura gidebilirsiniz veya robot saldırısı yaparak. Kardeşim şu an şey yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle hızlı hızlı gitmelisiniz. Eğer şey yaparsanız kötü olur. Bu normalde.
Devam
Biraz sen bayağı vurmuşsun. Arkadaşlar galiba burada da gizli bir çıkartma var. Şunu da alırsak. Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar eğer yapamazsınız hemen aşağı atlamak zorundasınız. Çünkü bu oyun biraz zor. Yani mor bölümü de yapamazsınız. Eminim. Çünkü bu oyun bayağı bir zor.
edelim.
Nedeni oyunun bazı kaliteleri şey iyi ama kötü biraz da.
Kat.
Mesela arasıya girdi. Arkadaşlar şöyle bir de yöntem var. Bunun kenarını görüyorsunuz ya. Bakın şu kenarı görüyorsunuz ya. Oraya kadar gidin arkadaşlar. Burada şey varmış. Bir bak varmış. Aa, burayı açmış kardeşim. Arkadaşlar bir de bunun şöyle bir şey var. Miraç aldın mı anahtarı? Tamam sen git. Çık bakayım. Yanıma gel yanıma. Arkadaşlar bakın böyle anahtarı da bulduğunuz zaman bu ayılar normalde.
Ya buraya.
Evet Miraç.
Bak.
Miraç sen ver. Şunu. Hayır sen ver.
Buraya benim.
Al gördün mü? Tutun ben.
Ya.
Hadi Miraç. Arda falan gelecek. Tamam. Şimdi git arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bakın. A bastı. Arkadaşlar böyle şey yapabilirsiniz. Sonra reklam izliyor arkadaşlar. Reklam izlediği zaman okunabilirsiniz şeyini. Bir şey olmuyor. Ama arkadaşlar bazı oyunlar şeyde bazı şöyle bir şey olabiliyor. Miraç hadi gel. Gidelim geçelim her yere ezelim. Arkadaşlar böyle yaptığın zaman bazı yerlerde 3 tane ayı geçtiği zaman hemen şey yapıyor. Hemencik boss'u götürüyor. Boss da sizi dövüştürmeye çalışıyor. Arkadaşlar şu an ben onu vurmaya çalışıyorum. Gel lan anam. Şu an öldü arkadaşlar. Canımı aldım.
Uyan uyan.
Şşt, dur dur. Arkadaşlar bakın. Şşt, tamam Miraç. Vereceğim bir daha. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bakın anahtarı buldunuz ya. Dur bir Miraç.
Ya bak.
Anahtarı bulduğunuzda bakın. Böyle bir şey var.
Hayır.
Miraç. Miraç tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çünkü arkadaşlar kardeşim ıngı bağırdı bayağı. Miraç neredesin? Hadi gel şimdi paraları toplayacağız. Ya şimdi niye paraları toplayacaksın diyeceksiniz. Burada paraları topladığımız zaman kıyafeti alabiliriz. Bazen de görev yapabiliriz. Ne açtın sen?
Beyazsın.
Neyse arkadaşlar boş verelim. Miraç tamam gel. Biz şeye gidelim, tavşana gidelim Miraç.
Tavşan mı?
Evet. Hadi gel yanıma. Bak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Aynı şey gibi arkadaşlar, Minecraft gibi. Bunun bazı modları var arkadaşlar. Onu göstereceğim size. Hadi gel Miraç.
Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Ve işte geldik. Arkadaşlar sizi şimdi gösteriyorum. Gel Miraç, paramızı şey yapalım.
Bana baguya hoki.
Hı. Burada şey var arkadaşlar, 200 tane alırsınız. 200 TL alırsınız. Bir altın kutu açarsınız. Eğer 450 alırsınız bir sürü kutu açarsınız. Yani 10 tane kutu verir size. Şu anda ben tavşana doğru gidiyorum arkadaşlar. Bu tavşanla da çok güzel şeyler var.
Baba. Bu.
Arkadaşlar normalde ben bunun güzelliğini biliyorum. Bazı kişiler isterse bu oyunu oynayabilirler. Ama arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Normal en çok iyi olmayan şey bu. Çünkü burası daha kötü. Bir de çok iyi değil o kadar da. Madalya falan almışım ama olsun. Çok yapamadım. Gel Miraç. Mor ballıki şey yapmışlar size arkadaşlar. Mor balı bilen kişiler varsa bunu hatırlatayım. Bu mor bal oyunu, mor baldaki anlattığım şey, yani bu mor baldaki bu ayının mor hali arkadaşlar. Niye mor hali? Çünkü bu oyunda bir macera bir oyun yapmışlar. 2017'de çıkmış bu oyun. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar ben burayı geçemedim bir türlü. Şu üç taşlarda yarıda kaldım. Arkadaşlar burayı geçmem için bayağı bir şey yapmam lazım. Arkadaşlar kardeşim şu an kardeşim bayağı öğrenmiş arkadaşlar. Çünkü bunun kafasına bu çok taktı bu oyunu. Normalde ben bu oyunu ilk başta kötü şey sanıyordum. Bir oynayayım dedim. Gerçekten bayağı güzelmiş arkadaşlar. Ya suya girme abi ya. Abi normalde şey, Legolar bölümü daha zor. Bakın geçemiyorum. Niye? Çünkü daha iyi zıplamam lazım arkadaşlar. Hayır.
Arkadaşlar olmuyor. Kardeşim nasıl geçtiyse artık. Ya Miraç ne yaptın? Neyse arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik ama sonu gelmedi çünkü size Backrooms'a nasıl göstereceğimi söyleyeyim. İlk olarak geldiğiniz yer şuradasınız. Buraya gelmeniz lazım. Kardeşimle ben Backrooms'a gideceğiz. Hemen böyle geliyorsunuz. Bak ilk oyunu oynar oynamaz buraya geliyorsunuz. Miraç çekebilir misin?
Tamam.
Eğer online oynuyorsanız bunu yapıp bu hareketi yapmanız lazım. Oyun sizi yükseltmeniz lazım. Bayağı iş yapması lazım arkadaşlar. Çünkü oyun olsa da şey yapar, size atar. Sağa da deneyebilirsiniz. Sola da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın zıpladınız ya. Aynı bir şekilde olması lazım. Bakın. İyi izleyin. Az önce zıpladığım hareket gibi aynı onun gibi yapmamız lazım. Bakın.
Ya bana bak.
Miraç çekil.
Bakın ay.
Evet arkadaşlar bakın. İyi izleyin. Ya da izlemeyin arkadaşlar. Çünkü olmadı. Çünkü bazı sorunlar çıkabilir de. Miraç sen onu nasıl yaptın? Arkadaşlar bu taraf daha zor. O yüzden burayı yapmamalısınız.
Ya böyle yapmayacağım ama böyle.
Arkadaşlar burası daha zor. Çünkü bu Backrooms'a gitme olayı daha kötü. İşte arkadaşlar gidiyoruz. Bismillah.
Let's go.
Bir saniye bekle. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Backrooms'tayız.
Uyandım.
Arkadaşlar Backrooms'ta olduğu zaman siyah bir ayı görürsünüz burada.
Ya.
O sizi korkutabilir.
Altı bir soru.
Buradayım Miraç. İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar Miraç gel bakayım. Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Ben burayı geçmeye çalışıyorum ama geçemezsiniz.
Nerede?
Fotoğraf bile çekemiyoruz. Gel Miraç. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer siyah bir ayı gördüğünüz zaman korkmanıza gerek yok. Çünkü o siyah ayı sadece sizi korkutmanız için yapılmış bir ayı. Şu anda yavaş yavaş ilerliyor.
Ya. Ha.
Gel Miraç.
Geldi.
Arkadaşlar eğer bir tane arkadaşlar tam az önce şurada duruyordu. Bakın böyle. Size göstereyim nasıl. Eğer arkadaşlar siyah ayı olmak istiyorsanız şöyle bir yöntem var. Arkadaşlar bunu bastığınızda böyle B kırmızı şöyle yapabilirsiniz. Bakın. İşte siyah ayının hali bu. Şu anda ben siyah ayı oldum.
Aa! Siyah.
Arkadaşlar çok pis korktum çünkü ama tam burada duruyordu. Arkadaşlar burada çıkışı bulmanız birazcık zor. Çünkü bazı arkadaşlarınız, bilen arkadaşlarınız varsa onlar sayesinde olabilir. Eğer bunu nasıl çıkaracağım dersiniz, buna basın. B'ye basın.
Biraz.
Neredesin lan?
Bu da değil.
Gel arkamdan. Ya da gel gel gel. Gel yanıma Miraç.
Nerede?
Uy bismillah. Yukarı yana bakacaksınız arkadaşlar. Çünkü burada çok pis çıkabilir. Arkadaşlar buraya emoji, eğer böyle gördüyseniz arkadaşlar bakın bir yırtık görürseniz o normal değil, şakasını yapıyorlar. Arkadaşlar buradan şey yapmanız lazım. Bu ifadeyi gördüğünüz zaman buradan top çıkaracaksınız. Topa vurup o sizi işte karşınızda top yeri. Futbol yeri arkadaşlar. Kendisine özel. Diyelim bunda mısınız? Burayı vuruyorsunuz. Aynı Super Bear Adventures'taki gibi.
Ya.
Gel Miraç. Miraç.
Bu nerede?
Sen az önce oradaydın. Ama neyse. Arkadaşlar buradan üzgün bir ayı görüyorsunuz. Gel Miraç. Gel Miraç. Arkadaşlar bu işareti görüyorsunuz. Gel Miraç yanıma. Burada bir yerde sandık olması lazım arkadaşlar. Çünkü bu sandık <clears throat> öyle böyle sandık değil. Arkadaşlar şu anda tüylerim ürperiyor çünkü korkuyorum ha. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz, tamam mı? Bu sandıkta bir şey yok. Bakın kardeşim maçta şu an. Bundan çıktıysa arkadaşlar bakın. Bundan korkmanıza gerek yok. Bu şey değil. <clears throat> Kötü bir şey değil. Ama küçük çocuklarınız varsa bunu kullandırtmayın.
Ya. Burada dur dur dur.
Bunu açmış.
Buradayım arkadaşlar, burada bazen tüyleriniz ürpebiliyor. Yani ürpebiliyor demişken o kadar da korkmanıza gerek yok. Çünkü burası o kadar da korkunç değil. Hani yaratık sallayacakmış gibi bir şey yok. Bakın giriyor. Arkadaşlar çıkış isteyeceğiniz yerde bakın girdiğimiz zaman bunu gördüğünüz zaman boş verin. Buraya girdiğimiz zaman <clears throat> hazırsanız <clears throat> birazcık bekliyoruz.
Bu ya?
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. <clears throat>
Bu?
İşte görmüş olduğunuz gibi <clears throat> buraya. Yine geldik. Normal arkadaşlar.
Yani buya buya. Bak. Wow, büyük.
Buraya mı?
Evet.
Tamam Miraç. Sonraki bölümlerde seninle birlikte açacağız. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dur. Hem Miraç böyle gir.
Hı?
Arkadaşlar lütfen bu kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu kadar da şey gösterdim ya. O yüzden sizinle çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.